Herkese selam, ben Tunahan. Bugün sizlerle birlikte Q C Y AilyBuds Pro modeli kablosuz kulaklığın detaylarına yakından bakıyoruz. Q C Y AilyBuds Pro fiyat performans ürünü diyebileceğim bir kulaklık olarak gözüküyor. Bu video içerisinde sizlere detaylarından bahsedeceğim. Kutu üzerinde çeşitli detaylarının yazdığı bir tasarıma sahip ve içerisine baktığımızda kablosuz kulaklığın kendisini görebiliyoruz. Ayrıca bir ucu U S B tip A, diğer ucu ise U S B tip C olan kısa bir şarj kablosu var. Son olarak da kullanma kılavuzu bizleri karşılıyor. Kulaklığın en önemli özelliklerinden bir tanesi aktif gürültü engelleme modunun olması. Ancak silikonsuz bir tasarıma sahip olduğundan dolayı bu benim aklımda soru işareti olarak kaldı. Video içerisinde de zaten bu özelliğe daha fazla değineceğim. Ayrıca bu kulaklığı kullanırken dilerseniz mobil uygulaması tarafından çeşitli özelliklerini özelleştirebiliyorsunuz. Q C Y olarak adlandırılmış bir uygulama var. Çoklu cihaz desteği de bulunuyor. Yani birden fazla cihaza da bağlayabilirsiniz. Tüm detayları sizlere bu video içerisinde aktarıyor olacağım. Kulaklıkların tasarımına baktığımızda ise silikonsuz yapıyı görüyoruz. Üzerinde dokunmatik tuşlar, mikrofonlar ve sensörler bulunuyor. Dokunmatik hissiyatını da sizlere yine video içerisinde aktaracağım. Kısa bir tasarım incelemesi yapmış olduk ve kutu içerisini gördük. Bu tarz içerikleri seviyorsanız ve bana destek olmak istiyorsanız aşağıdan kanalıma abone olarak destek olabilirsiniz. Aklınıza takılan her soruyu da yorumlarda bana sorabilirsiniz. Şimdi gelin daha fazla uzatmayalım ve detaylarına daha yakından bakalım. Kulaklığın tasarımına yakından baktığımız zaman alt tarafında Type C şarj girişini görebiliyoruz. Yan tarafında bir power butonu var. Ayrıca bu buton sayesinde kulaklıklar kutunun içerisindeyken on saniye basarak factory reset yani fabrika ayarlarına geri dönüş yapabiliyorsunuz. Arka tarafında ise herhangi bir şey bulunmuyor. Ayrıca kulaklıkların tasarımına yakından baktığımız zaman silikonsuz yapıya sahip olduğunu görebiliyorsunuz. Benim de bu tasarımdan dolayı aklımda bir soru işareti var. O da aktif gürültü engelleme özelliği nasıl çalışıyor sorusu. Bildiğiniz gibi silikonlu yapıya sahip olan kulaklıklardaki aktif gürültü engelleme modu silikonların kulak içerisinde ekstradan bir yalıtım yapmasından dolayı biraz daha performanslı çalışıyor. Benim de bu kulaklık içerisindeki bu özelliği test etmem bu video içerisindeki en önemli noktalardan bir tanesi olacak. Ayrıca kulaklıklar kutunun içerisindeyken ve kulaklığın kapağı açıkken ters çevirdiğinizde kulaklıklar içerisinden fırlamıyor. Yani güçlü bir manyetiğe sahip. Kulaklıklar ortalama olarak beş saate kadar medya oynatmanıza olanak tanıyor. Kutuyla beraber de toplam yirmi sekiz saate kadar da kullanım ömrü sunuyor sizlere. E, kulaklıkların tabii ki de özelliklerini aktif bir şekilde kullanırsanız, örneğin aktif gürültü engelleme modunda bu süre biraz daha düşecektir. Yani ortalama kullanımda yirmi sekiz saate kadar toplam kutuyla beraber bu kulaklığı kullanabiliyorsunuz. Kulaklığın kapağını açtığınızda direkt olarak ön yüzeyindeki durum L E D göstergesinden pairing modda başladığını görebilirsiniz. Üzerinde çeşitli stickerlarla geliyordu ancak video öncesinde ben bu stickerları söktüm. Kulaklığın üzerinde yani bu kısımda bir dokunmatik kısım bulunuyor. Medya başlatmada, medya durdurmada ya da medya geçişlerinde kullanabilir. Gelen çağrıları buradan cevaplayıp ya da reddedebiliyorsunuz.
Alt tarafı ise bu şekilde manyetiklerden oluşuyor. Ee, dediğim gibi hem aktif gürültü engelleme modunu hem de mikrofon performansını merak ediyorum. Video içerisinde bunları sizlere gösteriyor olacağım. Şimdi gelin cihaz bağlantısını görelim. Şu anda gördüğünüz gibi önümde hem tablet hem de telefon açık ve Bluetooth ayarları üzerinden bu kulaklığın bağlantısını yapacağım. Peki neden hem tablete hem telefona bağlantı yapıyorum? Çünkü bu kulaklık çoklu cihaz desteğini barındırıyor içerisinde. Kapağını açtığınızda dediğim gibi pairing moduna geçiyor direkt olarak ve diğer aygıtlar kısmında Q C Y AilyBuds Pro olarak bağlantının çıktığını görebiliyorsunuz. İkisinde de bu bağlantıyı gerçekleştiriyorum ve sizlere çoklu cihaz bağlantısının ne işe yaradığını çok kısa bir şekilde göstermek istiyorum. Diyelim ki bu kulaklığı iki cihaza birden bağladınız. Ben az önce gördüğünüz gibi hem tablete hem telefona bağladım. İlk başta telefonumdaki müziği başlatıyorum ve kulaklık direkt olarak burada sesi alıyor. Mikrofonu da şuradan devreye sokuyorum hemen. Gördüğünüz gibi telefonumda çalan müziğin sesi buradaki kulaklıklardan geliyor. Aynı anda tabletimden de buradaki medyayı başlatıyorum. Şu an için tabletimde oynayan medyanın sesi kulaklıklara yansımadı. Telefonum üzerindeki medyayı durdurduğum zaman gördüğünüz gibi telefonum üzerinden veya tabletim üzerinden herhangi bir şey yapmadan otomatik olarak tabletimdeki medyanın sesi kulaklığa geçmiş oluyor. Buradan da ses seviyesini yükseltip sizlere göstermek istiyorum.
Sağ tarafında üç adet kullanıma uygun tuş görüyoruz. Ayrıca bir de mikrofon yerleştirilmiş. Arka tarafında saatin sensörleri
Aynı şekilde buradaki medyayı durdurdum. Tekrardan telefonumdaki medyayı başlattım. Herhangi bir şeye basmıyorum. Otomatik olarak ses telefonumdaki medyanın sesini alarak kulaklıklardan gelecektir. Böylelikle hem cihaz bağlantısını hem de iki cihaz arasındaki bağlantıyı gösterip çoklu cihaz desteğini de sizlere göstermiş oldum. Telefonumdaki Bluetooth bağlantısından devam edeceğim. Bağlantı seçeneğinin yanındaki i harfine bastığınızda buradan dilerseniz kulaklık ismini değiştirebiliyorsunuz. Peki bu aktif gürültü engelleme modu veya diğer özellikleri nasıl özelleştirebilirim diye soracak olursanız da kullanma kılavuzu üzerinde yer alan Q R kodu okutup bir uygulamaya yönlendiriliyorsunuz ve bu uygulamayı indirip kulaklığınızın bağlantısını yaptığınızda direkt olarak bu özellikleri kullanabilirsiniz. App Store üzerinden indirmiş olduğum Q C Y uygulamasını buradan açıyorum ve direkt olarak buradaki e, izinlerin hepsine izin ver diyorum. Çıkacak olan izinlere izin veriyorum, bildirimlere izin veriyorum. Ayrıca burada bir hesapla giriş yapmamızı istiyor. En alt kısımda gösterici giriş dediği kısımdan misafir oturumuyla giriş yapabiliyorsunuz.
Hemen çıkan buton sayesinde cihaz ekle diyorsunuz ve buradan bir kulaklık ekle diyorsunuz. Daha sonrasında tarama ekranında kulaklığın bağlantısını gördünüz ve görmüş olduğunuz gibi pop-up bağlantı ekranı açıldı burada. Ee, daha fazla ayar diyerek buradaki ayarlarına giriş yapabilirsiniz. Devam ettiğimizde ise uygulama üzerinden bu cihazın bağlandığını ise görebiliyorsunuz. Sağ kulaklık, sol kulaklık ve bağlantı durumunu uygulama üzerinden görebilirsiniz. Burada uygulamayı ilk açtığınızda sizlere çeşitli izinler isteyecek. Buradaki izinlerin tamamına izin vermelisiniz. Üst tarafta bulunan ses menüsüne giriş yaptığınızda direkt olarak burada kulaklık özelliklerini görebilirsiniz. Gürültü azaltma modu şu anda normal. Bunu uyarlanabilir gürültü olarak ayarlıyorum ve burada uyarlanıyor olduğunu ve biraz beklememiz gerektiğini bizlere gösteriyor. E, bu şekilde de yine çeşitli ayarlarını kontrol edebilirsiniz. Üst tarafta ses efektlerim kısmı bulunuyor. Buradan dilerseniz kulaklığın equalizer modlarını değiştirebiliyorsunuz ya da artı simgesine bastığınızda kendinize göre buradaki equalizer dengelerini ayarlayabilirsiniz. Yani tiz seviyelerinde bir müzik dinlemek istiyorsanız ya da bas seviyelerinde müzik dinlemek istiyorsanız muhakkak ki buradan equalizer ayarlarınızı yapmayı öneriyorum sizlere. Ee, burada görmüş olduğunuz gibi ayarlar kısmı bulunuyor. Ayarlar kısmı üzerinden kulaklık üzerindeki dokunmatik tuşlarını özelleştirebilirsiniz. Tek tıklamada ne yapsın, çift tıklamada ne yapsın, üç kez tıklamada ne yapsın, bunların hepsini ayarlayabiliyorsunuz. Örneğin sol kulaklığa tek tıklamayla oynat durdur özelliğini atadım. Çift tıklamaya baktığımızda sonraki özelliğini atadım. Üç kez tıklamada ise ses yüksekliğinin ayarlamasını açtım. Sağ kulaklığım için de tek tıklamada burada yine e, ne yapabilirim? Oyun moduna geçebilir diye düşündüm. E, ayrıca buradan yine önceki şarkıya dönüş yapabilirim. üç kez tıklamada ise ses kıs özelliğini kontrol edebilirim. Tamamıyla kendinize göre ayarlayabilirsiniz. Kulaklık ara dediğiniz zaman kulaklıkları harita üzerinde nerede olduğunu görebiliyorsunuz. Ve ayrıca sesi oynat dediğinizde kulaklıklardan bu şekilde sinyal alabilirsiniz. Rüzgar önleyici gürültü dediği kısımdan bunu açtığınız zaman aslında aktif gürültü engelleme modunu açmış oluyorsunuz. E, oyun modu bulunuyor. Bunu açtığınız zaman oyun modu içerisinde ayarlamış olduğunuz equalizer'a geçiş yapıyor. Ve dilerseniz oyun modunda da ses performansını değiştirebiliyorsunuz. Uyku modu kısmı var. Uyku modunu açtığınız zaman üzerindeki dokunmatik tuşlar e, direkt olarak devre dışı kalıyor. Yani istemsiz bir şekilde dokunmayla herhangi bir şey olmasın diye kulaklıklar uyku modunda çalışıyor. Ayrıca direkt olarak uyku modundan çıkması için de kulaklığı şarj kutusunun içerisine koymanız gerekiyor. Aygıt yazılım yükseltmesi kısmından da kulaklığın yazılım yükseltmesini kontrol edebilirsiniz. Yanında kırmızı nokta olduğu için bir yazılım güncellemesinin olduğunu görebiliyorum.
Ve bu şekilde telefonun Bluetooth kulaklığa bağlı olduğuna emin ol diyor. İsterseniz buradan yazılım güncellemesini de yükleyebilirsiniz. Daha fazla ayar dediği kısımdan isterseniz kulaklık ismini verebilirsiniz. Fabrika ayarlarına dönüş yapabilirsiniz. Yani varsayılan ayarlara geri dönüyor ya da tamamen sıfırlayabilirsiniz. Cihaz bilgisine de yine buradan erişebilirsiniz. Yani dediğim gibi tam bir fiyat performans ürünü olmuş açıkçası. Hani bu tarz özelliklere sahip olan bir kulaklıkta bin beş yüz lira bandında olması beni gerçekten şaşırttı. Şimdi sizlere uygulama bağlantısında gösterdiğime göre ses performansından ve bu aktif gürültü engelleme özelliğinden biraz bahsedip videomu bitirmek istiyorum. Tek tıklıyorum, gördüğünüz gibi medyayı durduruyor. Tekrar tıkladığımda medyayı başlatıyor. İki kere bastığımda ses yükseltiyor. Pardon, üç kere bastığımda ses yükseltiyor. İki kere bastığımda ise bu şekilde sonraki şarkıya geçiş yapıyor. Yani bunları dediğim gibi az önce kendimize göre ayarlamıştık. Bunu da bu şekilde kontrol edebilirsiniz. Sizlere şöyle söyleyeyim, ses performansı olarak doğru equalizer ayarlarını yaptığınızda güzel sesler elde edebiliyorsunuz. En yüksek ses seviyesini aldığımızda ve mikrofonları yakına götürdüğümüz zaman kulaklıkların ses performansını test etmek istiyorum. Kulaklığın ancak ses performansından bahsedebilirim. Bir kullanıcı olarak ses performansını beğendim. Tiz seslerde daha güzel, bas seslerde ayarları yapmış olmanıza rağmen biraz daha boğuk kalabiliyor sesler. Bunu da belirtmek isterim açıkçası. Ancak dediğim gibi tiz ve mid seslerde daha başarılı bir kulaklık olmuş. Silikonsuz bir yapıya sahip olmasına rağmen aktif gürültü engelleme modunun kapalı halinden daha da efektif olduğunu söyleyebilirim. Yani aktif gürültü engelleme modunu açtığınız zaman bir şeylerin değiştiğini ve aslında dışarıdan gelen sesleri kestiğini anlayabiliyorsunuz. Ee, dediğim gibi silikonlu bir kulaklık zaten özellik haricinde de kulak içerisinde ekstra bir yalıtım yaptığından dolayı e, bu tarz kulaklıklarda aktif gürültü engelleme modunun performansı biraz daha yüksek oluyor. Ancak silikonsuz bir yapıya sahip olan bu Q C Y AilyBuds Pro'da aktif gürültü engelleme modunda da başarılı oldu diyebilirim. Tamamıyla fiyatına bakıyorum ve fiyat performans ürünleri arasında en iyilerden bir tanesini olduğunu tekrar dile getirmek istiyorum. Ee, ancak kulaklığın da bu yapı itibariyle kulak içerisinde tam oturması gerekiyor. Yani benim kulağıma tam oturdu, bunu söyleyebilirim. Ama bazı kullanıcıların kulak yapıları bu tarz kulaklıklara uygun olmadığı için kullanımda zorluk yaşayabilir. Ee, büyük gelebilir, küçük gelebilir, tam kaplamayabilir. Bütün özelliklerini aktif bir şekilde ve gerçek anlamda güzel bir deneyimle yaşamak istiyorsanız kulak tipinize uygunsa tercih edin. Eğer ki silikonlu kulaklıkları kullanıyorum başka da kullanamam diyorsanız da E, maalesef ki burada yapabilecek bir şey yok çünkü kulaklıklar tamamıyla böyle bir tasarımla geliyor. Son olarak bir mikrofon testi yapmak istiyorum. Daha sonrasında ise ses senkron testini gerçekleştirip videomuzu bitireceğim.
Şu anda sesimi Q C Y AilyBuds Pro'nun mikrofonları üzerinden dinlemektesiniz. Kapalı bir ortamdayım, sessiz bir ortamdayım ve mikrofon performansı bu şekilde. Çağrı görüşmelerinde ise karşınızdaki kişiye ses bu şekilde gidecek.
Şimdi de mikrofon performansını arka planda bir ses açarak, yani ortam sesi açarak test etmek istiyorum. Kulaklıklar kulağıma takılı, yine kapalı bir ortamdayım ama arka plan ses seviyesini buradan yükselterek devam edeceğim ve kademe kademe olacak. Şu anda kulaklıklar kulağımda, e, yaka mikrofonumdan konuşuyorum tabii ki de şu anda. Buradaki ses kaydımı başlattım.
Şu andan itibaren sesimi AilyBuds Pro'nun mikrofonları üzerinden dinliyorsunuz. Arka plan seslerini de buradan hemen başlatıyorum. Şu anda yarım ses seviyesinde arka plan sesleri devam ediyor oynamaya ve mikrofonların performansında bu şekilde bir, e, etki devam ediyor. Ufak ufak buradan ses yükseltmesini yapıyorum. Gördüğünüz gibi yarım ses seviyesinde bunu tam ses olana kadar konuşmaya devam edeceğim. Ve arka plan seslerimde ise performansını en yüksek ses seviyesinde test edeceğim. Şu anda ses seviyesini en yüksek seviyeye getirdim.
AilyBuds Pro'nun mikrofonları kapalı bir ortamda olmama rağmen
Arka plan seslerini açtığım zaman performansı bu şekilde. Çağrı görüşmelerini yoldayken, kafe ortamında, ofis ortamında, yani herhangi bir gürültülü ortamda karşınızdaki kişiyle bu şekilde anlaşarak yapabiliyorsunuz. Mikrofon performansını da yine videoyu editlerken ben de görmüş olacağım. Herhangi bir şekilde editleme veya seste düzenleme yapmayacağım. Direkt olarak olduğu gibi bu ses kaydını koyacağım. Sizler de buradan örnek alabilirsiniz.
Evet, kulaklıklarla beraber dışarı çıktım ve şu anda bu sesi kulaklıkların mikrofonları üzerinden dinliyorsunuz. Gördüğünüz gibi iki tanesini de kulağıma taktım. Kulakta da güzel duruyor diyebilirim. Bu arada herhangi bir rahatsızlık hissiyatı vermiyor. Editleme tarafında ses düzenlemesi olmadan ekleyeceğim bu kısmı. Sizler de performansını yorumlarda düşüncelerinizi belirterek yazarsanız çok sevinirim. Mikrofonların dışarıdaki performansı da bu şekildeydi. Beğendiğim bir kulaklık oldu. Tabii ki de fiyatına göre bakıyorum ve fiyatı da yine fiyat performans ürünleri arasında yer alacak kadar uygun tutulmuş. Özelliklerine baktığım zaman, mobil uygulama bağlantısına baktığım zaman, çoklu cihaz desteğine baktığım zaman bence kullanılmayı hak ediyor. Benim de beğendiğim bir kulaklık oldu. Aklınıza takılan her soruyu yorumlarda bana sorabilirsiniz. Ayrıca bu tarz içerikleri seviyorsanız kanalıma abone olabilir ve videoyu beğenebilirsiniz. Bana bu şekilde de destek olmuş olursunuz. Çok fazla uzatmayayım bitirişi. Ee, dediğim gibi beğendiğim bir kulaklık oldu. Benden geçer notu hak etti. Bir sonraki videoya kadar kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.